Yerlerim kökten yandı. Adem ölmüş deyince yerlerim kökten yandı. Bulunmaz çare tutulmuşsun, hiç bilemedim yiyen. Öksüz Adem toprak almış, bacısı yok yine ağlaması. Bacıları varmış, ben de hiç bacıları yok biliyordum. Bak. Alişanlıların çırağıdım. Pakizeden eş gelmez dünyaya. Duan senin de babanıdır. Çağırsan da hemen varırdın oraya. Duan çağırdığın zaman koşa koşa giderdim oraya. Ev tutturdum da oturmadım. Garip garip hastanede yatardın. Kardeşin de başucundan alıyor. Adem senin derdin bitmezmiş. Kardeşin de başucundan alıyor. Senin derdine de çaren olmazmış. Kara toprağını sardım. Adem'e de sualını sordum. Kimden hakkı kaldıysa yarın yakasını toplar Adem'im. Kimden hakkını kaldıysa yakasını toplar Adem'im.
Ali de getirmiş ambulusuna. Bir kardeşi da varmış İstanbul'da. Onu da bilmiyordum Mehmet olarak. O günde yasına vardım. Yasa vardım, kardeşimle görüştüm. İstanbul'a gitmiş hiç gelmezmişmiş. Senin öldüğünü duyunca ciğeri de yanmış köyüne gelmiş. Ciğeri de yanmış köyüne gelmiş. Adem'im yaktın ciğerimi. Kimsesiz de kaldın benim gibi. Mehmet adını söylüyor kardeş. Allah yardımcın olsun senin. Sen cennete gitmezsen Kızıl Ömerli'de hiç kimse gitmez. Böyle diyor.